2 hafta önce yaşamış olduğumuz deprem felaketi sonrasında hepimizin başı sağ olsun. Depremde yaşamını yitirenlerin ailelerine başsağlığı, yaralılara ise acil şifalar diliyorum. İnşallah bir daha böyle bir felaketle karşılaşmayız. Yoğun üzüntü ve stres yaşadığım bu 2 hafta içerisinde artık ben de kendi hayatımı normale döndürebilmek için alışkanlıklarıma tekrar dönme ihtiyacı duydum. Bunlardan biri de aslında bilgilerimi paylaşarak kendimi mutlu ettiğim YouTube platformunda video çekmekti. Umarım bu videoyu hazırlayarak yayınlamam sırasında kimseyi incitmiş olmam. Eğer böyle bir düşünceye sebep olursam da şimdiden rahatsızlık verdiğim herkesten özür dilerim. Bugün Ford Otosan 2022 şirket incelemesi, finansal ve faaliyet raporunu konuşuyor olacağız. Ekranda görmüş olduğunuz Ford Otosan'ın E-Transit modeli, yani %100 elektrikli modeli ve aslında önümüzdeki seneye damgasını vuracak modellerden biri ticari araç sınıfında. Evet, bir şirket incelemesi gerçekleştiriyor olmam nedeniyle Sermaye Piyasası Kurulu tarafından hazırlanan tebliği sizlerle paylaşacağım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Videoya neden Ford Otosan diyerek başlamak istedim. 4 merkezde tüm segmentlerde faaliyet gösteren uluslararası otomotiv üreticisi, Türkiye'nin ihracat şampiyonu ve ticari araç pazar lideri, Avrupa'nın en büyük ticari araç üreticisi, uluslararası genişleme ve güçlü yurt içi faaliyetleriyle büyüyen kamyon iş koluna sahip, Euro bazlı ve adet garantili ihracat anlaşmaları bulunuyor. Sektör ortalamasının üzerinde yüksek kapasite kullanım oranına sahip, düzenli temettü ödeme alışkanlığı var, uzun vadeli güçlü hisse performansı, elektrikli araç odağı sayesinde toplam değer yatırımı Ford Otosan'ı tercih için sunulabilecek gerekçeler arasında gözüküyor. Videoya aslında bir görselle başlamak isteseydim bu görseli seçerdim. Vehbi Koç kendi belgeselini izlediğimden beri büyük saygı duyduğum iş adamlarımızdan biri. Henry Ford bildiğiniz gibi Ford Motor Company'nin başında bulunan kişilerden biri. Onun çok değerli bir sözü var. Bir araya gelmek başlangıçtır. Bir arada kalabilmek ilerlemek, birlikte çalışmak başarıdır. Gerçekten Koç ve Ford'un bir araya gelmesi, çalışması büyük bir başarı örneğiydi. Ve bu örnekte de ikisi Ford Otosan üzerinde %41 oranındaki ortaklığa sahip. Geri kalan %18 ise halka açık bulunan bir şirket Ford Otosan. Borsa İstanbul'un düzenli temettü ödeyen şirketlerinden olan Ford Otosan 2004 yılından bu yana toplamda 4.9 milyar Amerikan doları kar payı dağıtmış bulunuyor. Bu kar paylarının temettü verimlerini de ekranda sizlerle paylaştım. Tüm videoyu tek bir tablo haline getirmem gerekseydi bu tabloyu sunardım size.
Bu tabloda görmüş olduğunuz 2022 sonu ve 2021 sonu itibariyle bazı değerler mevcut. Bunlar üretim kapasitesi. Üretim kapasitesi geçtiğimiz sene yapılan bazı yatırımlar ve aynı zamanda Romanya fabrikasının satın alınmasıyla beraber 455 binden 721 bine ulaşmış durumda. Yani %58'lik bir artış var. Üretim adetinde ise artış sadece %34 ile sınırlı kalmış durumda. Bunun gerekçesi şu: 2022'nin ikinci yarı yılından itibaren aslında üretim kapasitesi arttı. Bu yüzden bu kapasitenin yüksek kısmını sadece 6 ay kullanabildiler. Bu da üretim adetlerine yansıması sadece 6 ay olabildi. Eğer yıl boyunca bir yansıma olmuş olsaydı bu durumda geçen senenin kapasite kullanım oranını dahil edecek olsaydık, yani %76'yı 721 binde kullanacak olsaydık yaklaşık 550 bin tane bir araç üretimi olacaktı. Bu da geçen seneye göre %58'lik bir artış olma ihtimali olduğunun göstergesiydi. Kapasite kullanım oranında düşüş olduğunu söyledik fakat satışlarda da %31'lik bir artış mevcut. Kapasitenin satışları oranına baktığımızda ise %17'lik bir düşüş söz konusu. Piyasa değerine baktığımızda geçen sene 6.3 milyar dolar olan piyasa değeri bu sene 9.8 milyar dolarla %56 artmış durumda. Satış değerlerine baktığımızda geçen sene 8 milyar dolarlık bir satışı bulunurken şu anda 10.4 milyar dolarlık bir satış geliri bulunuyor. Bu da yaklaşık %30 arttı anlamına geliyor. Piyasa değeri ve satış değerleri arasındaki bir korelasyon bozulmuş durumda gibi gözüküyor. Fakat bahsettiğimiz gibi Romanya fabrikasının sadece son 6 aya dahil olmuş olmasıyla beraber aslında istenilen satış rakamları gözükmemiş oldu bu durumda. Ancak eğer 2021'in kapasite kullanım oranı olsaydı az önce bahsettiğimiz şekilde üretim adetlerinde %58'lik bir artış olabilme potansiyelinin bulunurdu dedik. Yani bu da piyasa değerine baktığımızda gelecek seneki değerlerin fiyatlandığının bir göstergesi olduğunun benim için bir ifadesi. Bu nedenle bu piyasa değerini ben kendi nezdimde makul bulduğumu söyleyebilirim. Ford 2022 yılı ihracat dağılımına baktığımızda öncü şirketler arasında %32 ile İngiltere, %17 ile Almanya ve %12 ile Batı Avrupa geliyor. Ford %15 pazar payıyla 8 yıldır üst üste Avrupa'nın lider ticari araç markası. Ayrıca son 3 senedir de pazar payını burada arttırmış durumda. Pazardaki ve sektördeki konumu nasıl diye inceleyecek olursak 721.700 adet araç üretim kapasitesiyle Avrupa'nın en büyük ticari araç üretim merkezi, 20.911 çalışanı ile Türkiye otomotiv sanayinin en yüksek istihdamına sahip, Türkiye ve Romanya'da toplam 8 milyar dolarlık satış ile Türkiye'nin ihracat şampiyonu, %33.6 pazar payı ile Türkiye'nin ticari araç lideri, toplam otomotiv pazarında %10.5 pazar payına sahip, Türkiye'deki araç ihracatının %75'ini Ford Otosan gerçekleştiriyor. Sektörün 2022'deki durumunu da inceleyelim. 2022 yılında Türkiye otomotiv pazarında kamyon dahil satışlar %7 artışla 821.664 adet olmuştur. Yıl içerisinde devam eden yarı iletken tedarik zorlukları kaynaklı zayıf araç bulunabilirliği otomotiv pazarında baskılamaya devam etti. Ford Otosan'ın ana ihracat pazarlarından olan Avrupa hafif ticari araç pazarı yıl içinde devam eden birikmiş talep, e-ticaret, filoların sıfır emisyonlu araçlarla değiştirilmesi trendine rağmen tedarik kısıtlamaları kaynaklı olarak üretim zorlukları ve güçlü baz yılı etkisiyle 2022 yılında %19 daralmış gözüküyor.
Ancak bu daralan yıl içerisinde Ford Otosan pazar payını arttırdı ve aslında burada yine zor bir dönem içerisinde Avrupa'da tercih edilen otomotivler arasında olduğunun bir göstergesi olarak bize bir mesaj verdi diyebiliriz. 2023'te ne bekliyoruz? Türkiye otomotiv sektöründeki satışların yılın ilk yarısında ekonomik aktiviteyi destekleyen politikalar ile güçlü seyretmesi, ikinci yarıda ise normalleşmesini ve pazarın yıl genelinde ılımlı büyümesi öngörülüyor. Avrupa'da artan ekonomik endişeye rağmen ticari araç pazarında birikmiş talep, e-ticaret ve mevcut filoların sıfır emisyonlu araçlarla değişim trendi başta itici güçler arasında olduğu da değerlendiriliyor. Bunun dışında Ford Otosan kendisiyle ilgili olarak 2023'te nelerin gördüğüne dair faaliyet raporunda bir görsel paylaştı. Bu görseli de sizlerle beraber inceliyor olacağız. Toplam otomotiv pazarı 2022'de 822 bin gerçekleşirken 2023'te de buna paralel olarak 800-850 bin arasında olacağı değerlendiriliyor. Parakende satış adedinde ise 85 bin gerçekleşirken şu anda da 100 ila 90 bin arasında olacağı bekleniyor. Toplam yurt dışı satış adetlerine baktığımızda geçen sene Türkiye'den 298 bin, Romanya fabrikasından 93 bin satış yapıldı. Önümüzdeki sene Romanya fabrikasından 195 bin ila 205 bin arasında satış beklenirken Türkiye'den de 355 bin ila 365 binlik ciddi bir rakam artışı gözüküyor. Bu da toplamda 550 bin ila 570 bin arasında satış olduğunu göstergesi. Yani toplam otomotiv pazarı için bu kadar büyüme beklemezlerken kendilerinin yurt dışı satış pazarında ciddi bir büyüme beklentileri olduğunu görüyoruz. Geçen sene 476 bin satış gerçekleşirken bu sene 640 bin ila 670 bin arasında bir satış beklentisi bulunuyor. Toplam üretim adetini incelediğimizde Türkiye 374 bin, Romanya 92 bin üretim gerçekleştirmiş. Gelecek sene Romanya'daki üretim adedini 200-210 bin arasına, Türkiye'deki üretim adedini ise 450 bin ila 430 bin arasına çıkartarak toplamda 630 bin ile 660 bin arasında araç üretmeyi planlıyorlar. Yatırım harcamalarını inceleyecek olursak geçen sene 818 milyon euroluk bir yatırım harcaması varken bu sene yaklaşık 1 milyar ila 1 milyar 50 milyon euroluk bir yatırım harcaması beklentisi mevcut. Yönetim kurulu raporunu okuduğumda bazı satır başları benim dikkatimi çekti. Bunları da derleyerek sizlere sunmak istedim. Otomotiv Distribütörleri Derneği verilerine göre Ford Tourneo Courier yılın en çok satan hafif ticari aracı, Ford ise yılın en çok satılan hafif ticari araç markası olmuştur. 1 Temmuz 2022 itibariyle Ford'un 250 bin araç ve 350 bin motor üretim kapasiteli Romanya fabrikasını satın alma işlemleri tamamlandı. Ayrıca Ford'un 2021 yılında en çok satılan binek araç olma unvanına sahip Puma üretim sorumluluğunu üstlenerek ticari araçların yanı sıra binek araçları da üretim portföyüne ekledi ve toplam üretim kapasitesini 721.700 adet seviyesine yükseltmiş oldu. 2023 yılında yeni nesil Courier'ın üretimlerini Romanya fabrikasına başlayacak ve bu kapsamda 490 milyon euro yatırım yapacak. Avrupa'nın en büyük ticari araç üreticisi unvanına sahip olan Ford Otosan, üretim faaliyetlerini 3 Türkiye'de, 1'i Romanya'da olmak üzere 4 merkezde sürdürmekte. 7 yıldır üst üste Türkiye ihracat şampiyonu olduğu da belirtilmiş durumda. Avrupa Ticari Araç Liderliği %15 pazar payıyla 8. yılına taşınarak tarihin en yüksek yıllık ticari araç pazar payına da ulaşmış durumdalar. Ford Otosan, Ford'un Avrupa'da sattığı transit ürün gamının %84'ünü de sahiplenmiş durumda. Türkiye'nin ilk ve tek entegre elektrikli araç üretim tesisi olma yolunda batarya montaj tesisini 2022 yılının ilk çeyreğinde Gölcük'te faaliyete geçirdi.
Ve Ford'un tam elektrikli ilk ticari aracı olan e-Transit yılın ikinci çeyreğine Gölcük fabrikasında üretilmeye başlandı. Piyasaya sunulduğu andan itibaren Avrupa pazarında yüksek talep gören e-Transit'ten yıl içinde 12.321 adet üretildi. Yeni nesil Ford Transit Custom ailesinin dizel şarj edilebilir hibrit elektrikli ve tam elektrikli versiyonlarını 2023 yılından itibaren kademeli olarak üretmeyi de hedefliyor Ford Otosan. Kendi kişisel görüşlerime geçecek olursam Ford Otosan 2022 yılının son çeyreğinde 60.9 milyar TL net satış, 7.8 milyar TL FAVÖK, 8.3 milyar TL net kar açıkladı. Net kar piyasa beklentisinin %45 üstünde gerçekleşti. 2021 yılının tamamına göre 2022 yılında net satışlar %142, FAVÖK %108, net kar %111 arttı. Geçen çeyreğe göre net satışlar %21, FAVÖK %60, net kar ise %117 artmış durumda. Şirketin brüt kar faaliyetlerine çeyreklik bazda ve dolar bazında baktığımızda 3. çeyrekteki brüt kar marjındaki düşüş dikkat çekiyor. Bunun Romanya fabrikasından devralınmasıyla oluşan yüksek maliyetli üretim ve asgari ücrete yapılan zam ile dolar bazlı yurt içi işçilik maliyetlerinin artmasıyla oluşmuş olabileceğini değerlendiriyorum. Son çeyrekte marjların tekrar düzelmeye yaklaşmış olması aslında ortalamanın üzerine gelmesiyle beraber olumlu olduğunu da değerlendiriyorum. Peki bu nerede? Görüntü burada kaldı. Yazıyı bir önceki yansıda söylememin sebebi aslında burada uygun alanı bulamamış olmam. Evet, burada baktığımızda ise brüt kar marjını gördüğünüz gibi aslında 3. çeyrekte geçmiş ortalamaların altına düştüğünü ve ciddi bir anda bir düşüş gerçekleştiğini görüyoruz. Fakat son çeyrekle beraber bunu topladığımızı görmüş durumdayız. Bunlar çeyreklik gösterimleri. Bu ticari faaliyetlerinden brüt kar geçen senene göre aslında dolar bazlı baktığımızda üstünde gözüküyor. Ancak brüt kar marjında ciddi bir geçen seneye göre düşüş söz konusu. Bu da aslında karlılığı etkiliyordu. Ancak bu sene vergi geliri yazarak burayı biraz daha dengelemiş durumda Ford Otosan. Fakat dediğim gibi aslında burada yapılan durum yarı yıldan itibaren gelen Romanya fabrikasının maliyet yükü ve aynı zamanda ülkemiz içerisindeki asgari ücrete yapılan zamla beraber buradaki işçilik maliyetlerinin dolar bazlı olarak artmış olması. Şirketin ticari alacakları ve brüt karını değerlendirdiğimizde ben ters bir durum oluşmadığını ve paralel yükselişin yaşandığını gördüm, değerlendiriyorum. Bu da aslında ticari alacaklar ve brüt kar oranı arasında şirkette çok bir değişikliğin olmadığının bir göstergesi. Şirketin Romanya fabrikasını devralması ile finansal borç yarattığını biliyoruz. Bu da bizi cari oranda 1.2 seviyelerine, nakit oranda ise 0.9 seviyelerine getirmiş görünüyor. Cari oran ve likit oran riskli seviyelerde olsa da Ford'un stok devir hızı ve nakit yaratma kabiliyetini bilerek telaşlanmadan temkinli olarak takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Peki burada değerler aslında ne olmalıydı? Bunu da söyleyeyim. Cari oran genelde 1.5 değerinin üzerinde olması güvenli olarak değerlendirilir. Nakit oranda ise 1 değerinin üzerinde olması güvenli olarak değerlendirilir. Bu değerlerin biraz altına sarkmış durumdalar. Ancak Ford Otosan'ın arkasındaki Koç Holding güvencesi, istediği zaman kredi bulabilme yeteneği ve şirketin yapmış olduğu faaliyetlerin bir hayli yüksek olması Bu değerlerin hani çok daha riskli değerler olmadığını gösteriyor. Ancak söylediğim gibi temkinli olarak takip etmek gerekli olduğunu düşünüyorum. Evet, son yansıda da aslında geçtiğimiz Aralık ayında kendi tatil fotoğraflarımdan birini sizlerle paylaştım. Amsterdam'da posta arabaları Ford Transit'in elektrikli araç versiyonu olarak kullanılıyor ve çok yaygın. Bu da aslında Ford'un ticari araç sınıfında ne kadar yaygın olduğunu ve ne kadar kurumlar tarafından tercih edildiğini bir göstergesi olarak sizlerle paylaşmak istediğim bir fotoğraftı. Umarım beğenmişsinizdir diyelim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yine böyle videoların gelmesi, şirket incelemelerinin olmasını istiyorsanız da yorumlar kısmında mutlaka belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.